Evet selamlar, ben Altan. Bugün sizlerle birlikte Forager serimizin beş ya da altıncı bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorum en, biliyorum en son bıraktığımız gibi değil. Neden? Çünkü biraz X P kastım, biraz da e, satışlar yaptım. Şu haritayı açtım, burası yoktu. Bunu açtım. Şimdi hocam ben notlarımı aldım. Şöyle göstereyim. Çok da marka şey yapmayalım şimdi. Telef melef belki. Siktir et telifi. Dur şöyle göstereyim. Heh. Görüyor musunuz bilmiyorum. Nedir bunlar Altan? Bunlar şu abicim. Bunlar e, açacağımız bu arkadaşların e, şeyleri. Şimdi amına koyayım senin o motorcu, tamam mı? Heh heh. Ne çıktı? Balık ağı. Balık ağı kendi kendine toplar. Aa, olur, tamam, okey. Devamlı bize bir şeyler toplasınlar. Bir şeyler topluyorlar şu an. Çok güzel. Çantam tıka basa dolu diyor. Şimdi dur. Neymiş bakalım bu? İlk önce kırmızıyı açacağız. Tamam mı? İlk önce kırmızıyı açıyoruz. Şöyle bunları bir halledelim. Hı. Şimdi biraz es-, e, malzeme satacağız bir de bundan sonra. Şimdi abi ilk önce bir kırmızıyı açıyoruz. Dışarıdan ara-, araba sesleri geliyor olabilir. Sonra turuncuyu açıyoruz. Sonra sarıyı açıyoruz. Sonra yeşili açıyoruz. Sonra mavi açıyoruz. Sonra moru açıyoruz. Bu kardeşini sizin için abicim gitti araştırdı. Tamam mı? Sizin için gitti araştırdı. Buldu. Ne geldi? Vampir kanadı. Düşmanları öldürür, öldürürken can yenile. Ha. Sikko sikko şeyler geldi hocam ya. Ben hiç böyle şeyler beklemiyordum ki ya. Şimdi yosunu sat. Balık sat. Bok sat. Dışarıda kavga var galiba. <laughs> Ya bunun başka bir açıklaması olamaz. Şimdi bunu da satalım. Şimdi fazladan bizim envanterimizde ne var? Abi şunu ilk önce bir şöyle bir indirelim. Tamam. Şu ipliği sat. Bok sat. Bunları sat. Bunu sat. Envanterde yer açmamız lazım. Şimdi gidip arazi satın almamız lazım. Dur. Arazi satın almamız lazım. Şöyle ucuza uyguna varsa hocam arazi. Sahibinden satılık dört dönüm. Yok mu ya beş yüz ha?
Aa bak burada şey olabilir işte bak. Burada şey var hocam. Burada şeyler çıkıyor. Siz söyleyin onun adını. Burada şeyler çıkıyor hocam. Ee, böcekler möcekler çıkıyor burada. Bak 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 mesela gördün mü? Böcek var. Anladın mı? Anladın mı? Bu orada böcekler var. Orada şeyler yapacağız şimdi. Onları böcekleri alacağız. Sonra kazmamızı yenileyeceğiz. Acıkmış bizimki, dur. Keşke şu oyuna mesela şey getirselerdi hocam, kazmadan ziyade. X P ile mesela, tamam mı? Mesela X P alıyorsun ya. Kazma becerisi falan da alsaymışız hocam. Gerçi ben de çok şey istiyorum bu oyuna göre ya. Bu oyun bir ara benim öyle çok deli gibi oynadığım, sarmıştı bir ara benim bu oyun. Şimdi yine ananı sikeyim, bir sakin ol lan. Heh. Bunlardan da aynı bokmuş çıkıyor. Bunlar biraz zor kırılıyordu ama. Dur bakayım. Bunlar, bu madenler biraz zor, çok zor, çok zor değil de ya zor kırılıyor. Şimdi dur bakalım. Seni gördüğüme sevindim dostum, ben de sevindim. Benim adım Ana Banana. Ana Banana. Bu çölde prenses olmak o kadar zor ki. Değil mi ya? Yapma. Bu arada çiçek yetişmiyor. Çiçeksiz prenses mi olur? Haklısın. Beyler çiçek topluyoruz. Lan keşke satmasaydım o çiçekleri ya. Evet toplamıştık hakikaten o çiçekleri. Neyse o çiçekler çok önemli değil. Çiçekler kalsın ya. O çok önemli değil. Şu karıya para biriktireceğim. Ne zamandır biriktireceğim diyorum. Biriktirmiyorum ama. Harbi biriktirmek istiyorum o karıya ya. Belki işimize yarayacak bir şey ver. Anladın? Apiş. Dur. Bunun arkasında şey var. Bunu alalım. Aa gene mob doğmuş. Dur şu madenleri bir alalım. Şu yaratığı bir öldürelim. Ananın amını tövbe yarabbim, çok korktum yani öyle zıplayınca. Ne şu canımızı yenileriz hemen şimdi, dur. Hop. <laughs> Şimdi çiçeklerimizi alalım abi. Çiçek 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 var mı? Güzel ya, o kadar az çiçek yok yani. Gene fazla çiçek var tabi, yetmeyecek ama olsun. Biz yine alalım. Mesela ne kadar şu an çiçeğimiz var? Kaç çiçeğimiz var şu an? sekiz çiçeğimiz var. on bir çiçeğimiz oldu. Şuralarda da varlar. Güzel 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 güzel. Böyle çiçek toplayalım abi. Bu çiçekleri de gideriz o karıya veririz. Belki bize güzel şeyler verir. Yani en kötü öpücük versen abla, ben ona da <laughs> razıyım. Abi o kadar çok arka arkaya çekiyorum ki videoyu. Şimdi bu videoları montajlamam lazım bir de. Daha önce iki serilerin iki videosu var, daha montajlamadım. Daha onlar da var. Onları da montajlamam lazım. Aa güzel. Amesti çıktı. Güzel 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 güzel. Mesela şu an e, bu var. Bundan beş tane var. Bundan beş tane var. Bundan iki tane. Anasını sikeyim. iki tane değil işte. beş tane lazım bize.
Mesela gidelim. Of, bunu çok pis kaşındı. Mesela mesela mesela, mesela balık satabiliriz. Yosun satalım, bunu satalım. Ee, kum, kum satma, kum satma, kum aa, çiçek satma, çiçek satma. Yarım saattir çiçek topluyoruz. Bunu satma. Okey, tamam, okey, olur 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 olur. Şimdi gidelim abi, deri yapalım bari çoktansa ya. Hani boş boş durmasın bunlar. Videonun gene ben dışında beceri puanları toplayacağım. İplik mi yapmamız lazımmış? Ha, okey. Deri için. Okey, gidelim şimdi becerilerimizi arttıralım. Daha videonun yedinci dakikasındayız. Şu an endüstri imalat mı? Fabrikaları açar diyor. Fırınlar yüzde yirmi beş daha hızlı abi. Fırınları yüzde yirmi beş daha hızlı çalıştırabiliriz aslında ya. Ama fabrika açabiliyor. Fabrika ne boka yarıyor onu bilmiyorum. O yüzden fabrika açalım biz bence. O bu ne? Taş, taş masaları, çay masaları, yapıları yüzde yirmi beş daha. Son taş deniz matkaplarını açar. Matkaplar bedava kum üretir diyor. Kazıda yirmi yirmi beş tane kömür bulunur diyor. Okey. Simyaya artık ödem, e, önem verelim artık bu saatten sonra biraz da. İksir de açmamız lazım çünkü. Hocam yavaş yavaş toparlıyoruz yani anlayacağınız. Yavaş yavaş hocam. Ee, kendimizi düze çıkartıyoruz. Biz şu an ne eksik biliyor musunuz? Şu an eksik olan ne var biliyor musunuz? Kazmamız. Kazmayı bir tutarsak, bak, kazmayı bir halledersek çok rahat olacak bizim için. Şimdi bir tane çiçek oldu. on dokuz oldu galiba. Şu an yirmi oldu galiba. Kaldı yirmi tane. Oğlum biz buralara hiç girmedik var ya, burada güzel çiçek vardır diye tahmin ediyorum yani. Güzel bir orantıda çiçek vardır diye düşünüyorum ki orada iki tane var. Şimdi biraz artık cam fanuslar yapıp hop. Sen ne yapıyorsun? Teşekkürler. Aa, biz bunları öldürdüğümüz zaman can yeniliyorduk değil mi? Şimdi kaç tane çiçeğimiz var? dört oldu, beş oldu, altı oldu, yedi oldu, sekiz oldu. yirmi sekiz, yirmi dokuz. Şu kırmızı mercanlar var mı? Var, güzel. Buğday da olması lazım bizim çantada. Bakayım şundan ne çıkacak? Kemik çıktı. Güzel. Kemik bizim için iyi değil. Kemik bizim için iyi değil. Ee, o yüzden bizim başka şeylere önem vermemiz lazım. Buğday çıktı ki uuu, kum çıkıyor abi. Bizim artık cam yapıp biraz artık ee, bu arkadaşları toplamamız lazım. Böcekleri de, böceklerden toplamamız lazım yani anlayacağınız. Ee, pancar, pancar çok önemli. Çiçek toplamamız. Oğlum hani çiçek yetiş, yetişmiyordu burada? Ha, çiçek yetişmiyormuş zaten. O çiçek amblemiymiş. Aa, kaktüs var. Kaktüslerden ne çıkıyor ki?
Bir şey çıkmıyormuş, okey, onu anladım. <laughs> Elyaf. Elyaf alalım. Şimdi gelelim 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 buraya. İplik yapalım hocam. Bol bol iplik, iplik yapalım. Cam alalım. Buradan şişe yapalım. Kaç tane? üç tane şişe oluyor. Tamam, okey. Bizim için yeterli. Buradan ne satabiliriz? Bunu sat. Buğday sat. Bunu, bu elyaf bir tane var. Sat onu. Bunu sat. Box sat. Ee, deri kalsın. Şimdi bu çiçeklerle biraz ilgilenmek istiyorum. Şu kadar böcek spawn ettim oraya. Bize biraz böcek spawn etsene ablacığım sen. Ben sana çiçek vereyim, sen bana böcek ver. Ne diyorsun? Herkesin işine yarayan şey olsun. Ben sana böcek vereceğim. Şey, sen, sen bana, ben sana çiçek vereceğim. Sen bana böcek vereceksin. Bence bu konuda anlaşabiliriz diye tahmin ediyorum. Sen anlaşamayacağız. Sen bana böcek vermiyorsun. Ben de sana çiçek vermem. Ben sana muhtaç değilim, sen bana muhtaçsın. <laughs> Ben sana muhtaç değilim, sen bana muhtaçsın. Şimdi anası sikeyim. Şimdi dört tane yapıyor. Bizim, bizim bir tane daha kum bulmamız lazım abi. Tam, tam olarak bir tane daha kum bulmamız lazım şu an. Hadi be. <laughs> Güzel. Çıktı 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 çıktı. Elyaf alalım. Çiçek de spawn etmiyor artık. Ben şu oyunda şunu anladım. Bizim işimize ne lazımsa onu vermiyor abi. Tamam. Kaç çiçeğimiz oldu? otuz tane çiçeğimiz oldu. Kaldı on tane abicim. Hiçbir şey kalmadı. Kaldı on tane. Şu yirmi dakika içerisinde şunu sığdırırsak güzel olur. Böcek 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 spawn etti mi böcek? Ama şunu anladık. Arazi satın alma kısmında artık buraya önem vereceğiz. Bizim için artık burası daha önemli. Mesela şu taşların ne değiştiriyor mesela abi? Ne, ne, ne eksiği var mesela? Ne fazlası var ya da bu taşların? Ya daha fazla maden veriyor. Olur, daha fazla maden verirse bizim işimize gelir. Alır, alır. Kum buralardan çıkıyor mu? Kum aslında buradan daha çok çıkması lazım abicim. Çünkü burası sadece kum olduğu için. Kum çıksa ne yazar anasını? Envanter'de yer yok ki. Camı satamayız. Yosunları Yosunları yiyelim o zaman ya. Dur. Ya dört doların peşine mi düşeceğiz ya gerçekten? Siktir et dört dolara. Çekiç ne alaka oğlum?
Tamam, X P aldık. Güzel oldu. Biz niye çekiç üretiyoruz ki şu an? Anlam veremedim. Bir saniye bir dur. Kafam yandı ve beynim yandı bir dur. İki gıdım bir şey var zaten. Ee, balık sat. Şişe, şişe yapman lazım bana. Şişe, şişe. Heh. Olur. Gerçi şişe yapsan ne yazar ki? Şu an hiç herhangi bir şekilde böcek alamıyor zaten. Bize şu an böcek, böcek lazım. Kazmayı yapabilmek için böcek lazım ama böcek de yok ki, anasını satayım ya. Ne güzel çıkartmıştı bana böcek. Böcek şu an yok. Şu çiçekleri toplayabilsek, hani çiçek miçek olursa şey yapacağız mesela da. Ee, belki hani bize güzel bir şey verecek ama onu da vermiyor. Güzel. Ne aldık biz o yıldız yıldızlı bir şey aldık oradan. Var mı ondan bizim envanterimizde, var mı ki? O yıldızlı olan şey ne? Telefon nerede? Dur. Oğlum biz oradan yıldızlı bir şey almadık mı ya? Yıldıza benzer bir şey. Ben yanlış gördüm herhalde. Şimdi çiçek var mı? Çiçek, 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 çiçek. Bana çiçek lazım. Çiçek yok mu? Harikasın gerçekten. Tavuk. Kusura bakma kardeş. Kardeş kusura bakma kardeş. Ne kadar taşımız var bizim mesela şu an? yüz on iki taşımız var. yüz kırk dolar var. Kömürden bahsettim oradayken. Ee, böcek niye spamlanmıyor ya? Aa bak buraya şey açılmış gene. Şunu bir alalım. Belki güzel bir şey çıkar buradan. Üf, hem de iki tane çıktı bu sefer. Kaç tane oldu? Dört tane oldu. Bizim inşa etmekten maden dur. Maden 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 maden. Fabrika. Fabrika ne üretiyor ki? Cam, kraliçe, çağı, tuğla. Taş ocağı ha. beş yakıt topaz diyor. Biz az önce bunu çıkarmadık mı topaz diye? Zümrüt, amestis. Ha. Ametist, zümrüt ve topaz lazım abi. Okey tamam. Biz de şu an bundan dört tane veriyorsun, sat.
Ok satalım. Peri heykeli ya. Sikmin peri heykelini şimdi dur. Cam inşa et hocam. Deli gibi cam inşa. Aha çiçek. Çiçek spamlanmış. Güzel. Çiçekler olur abi. Çiçekleri yerim. Abi ne güzel. kırk tane bizim çiçeğimiz vardı aslında. O serinin en başında toplamıştık aslında. Keşke onları bırakmasaydık. on seviye atladık gel. Şimdi neye verelim? Ne verelim? Sondaj deniz makineleri yaratır. Kum bedava kum çıkartır diyor. Taş masaları yaratır. Taş masaları yaratır. Meşaleleri açar diyor. Yapılar yüzde kazanları açar diyelim abi. Kazan. Hı. Mesela ne? Savuşturmayı yüzde altmışa yazı masalarını açar diyor. Mesela şimdi kazanlardan iksir yapabiliyoruz ya. Kazan da yapmamız lazım artık şimdi. İnşa et abi. Büyü dur. Büyü. Mesela ne istiyormuş? Çiçek. dört tane çiçek istiyormuş. Tamam, o kolay iş. Tamam, bu tarifi buna ekleyelim. Zaten şu an kazmayı yapabilmemiz için baya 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 bir şey lazım. Aha çiçek. Çiçek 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 çiçek. Şu abi karının çiçeklerini vereceğim. Ondan sonra dört tane çiçek daha toplayacağız. Onlar kolay iş. Çiçek. otuz iki tane çiçeğimiz mi oldu? Evet, otuz iki tane çiçeğimiz var abicim. Bizim yemek yememiz lazım. Şu arkadaş da ölümüne geldi herhalde. Onu bir <laughs> alalım. Ee, şunlardan yirmi sekiz tane olmuş. Yosun var bir tane. Tamam, okey, okey. Yani hocam. Şu çiçekleri de topladığımız... Aha, mesleği de çıkardık. Şimdi bize topaz lazım. Şimdi bize topaz lazım. Yakut da çıkardık. altı tane yakutumuz oldu. Bizim şu an bir şey çıkartmamız lazım. Mesela ne çıkartabiliriz? Kullan diyelim. Tamam. Altın toplamaya başlayabiliriz. Altın da artık işimize yarar. Niye yarar? Çünkü altın yaparak ee, para inşa edebiliriz ve altın birçok şeyde bizim ihtiyacımızı karşılayacak yani altın da yapmamız lazım. Güzel. Ama sizden bir tane daha çıkardık. Bize biraz böcek lazım abi. Biraz böcek spawn etsen ya amına koyayım orada ya. Biraz böyle bize bir böcek spawn etsen fena olmaz aslında. Hatta hiç fena. Stoklandı diyor. Güzel eşyalar stoklandı. Belki işimize yarayan bir şey olur. Gidelim bakalım. Balık diyor. Taş diyor. Amına koyayım seni. Bunları sat. Balık şey çiçekleri satma. Bundan bir tane sat. Bundan bir tane sat. Bunu sat, bunu sat. Sat bunu. Şunları sat bunları. Sat bunu. Sat bunu. Bizim hiç topazımız yok. Bizim biraz topaz yapsak şöyle fena olmaz. Şimdi gidelim cam yapalım.
Dışarıdan o ses neyse artık onu ben aldım. Para inşa mı etsek acaba? Para mı yapsak diye düşünüyorum da gerek yok gibi geldi şu an. Bir tık, bir tık gereksiz ya. Aslında para yapabiliriz ya. Çünkü para bizim ihtiyacımızı karşılar hocam. Alan da açacağımız için çünkü. Gerçi bu karıya versem bana geri olarak, geri dönüş olarak ne verecek onu da bilmediğim için şimdi ona da para vermek istemiyorum. Boş yere daha dur. Belki şundan güzel bir şey çıkar. Ne istiyorsun? Yıldız parçaları daha iyi. Ben bunu sana mı vereceğim? Bakayım şunu alınca ne oluyor? Sattık, okey. Ananı sikeyim, çok yanlış bir hata yaptım. Satalım şunları bir saniye dur. Şundan bir tane daha alalım. Alamıyor muyuz? Allah kahretmesin ya. Şunu satalım. yüz otuz bir mi? Bir tane de taş satalım, tamam. Şimdi diyeceksiniz bu ne? Oğlum bu o değil miydi? Nasıl o değil ya? Bir dakika be, dolandırıldık böyle bir. <laughs> Unutmuşuz. Dolandırıldık. Anasını sikeyim, dolandırıldık. Ya bunu kullandığın zaman, tamam mı? Bunu kullandığın zaman şey oluyordu. Böyle kazma gücünü falan arttırabiliyordun. Ama yanlış galiba bulduk biz. Sen hala böcek vermedin mi ya? Ba- bacım bir böcek spawn edeceksin alt tarafı ya. Bu kadar zor olmasa gerek yani. Senin her zaman yapabileceğin bir şey aslında bu. Çiçek istemeye gelince çiçek istiyorsun. Böcek niye yapmıyorsun? Şey adına senin o zaman ben. Yosun çıkıyor devamlı olarak. Bana yosun lazım değil. Bana çiçek lazım şu an. Şu aptal karının çiçeklerini bir versek kurtulacağız. Neyse biz kömür falan kazalım da belki bari işimize yarar. Belki amestis topaz mopaz bir şey çıkar. Bizim şöyle güzel ya, dolandırılmasaydık İşimize gene yarayacaktı onlar ama dolandırıldık. Yapacak bir şey yok. Dolandırıldık. Dolandırıldık. Şimdi çok güzel sesim titredi bu arada değil mi?
Şimdi abi bizim güzel bir para yapıp, güzel bir para cukkalayıp sat. Şöyle dur bakayım. Arazi satın aldan mesela en uyguna ne, ne yer var? bin iki yüz lira bu var. bin iki yüz lira o yer var. altı bin lira. Abi bunlar nasıl paralar ya? Biz bir ara şey yapmıştık. Para, para niye yapamıyoruz? Bizim o paralar nereye gitti? Biz o parayı aldık mı? Üf, on dört tane şey alacak şimdi. Para yapacağız. Tam para yapa yapa. Abla ne haber? Abla yok oldu herhalde. Parayı vermeyince üzüldü herhalde. <laughs> Ee, dur bir şey daha geldi. Ne geldi? Ames geldi. Tamam okey, satarız onun bir tanesini. elli dolar geldi. Çıktı bir yerden elli dolar. Güzel. Şöyle bize bir topaz versin. Aha topaz buldu. Çantada her mücevherden bir tane bulunur diyor. Güzel. Teşekkürler ablacığım. Bana şimdi topaz versene. dört tane. <laughs> dört tane kadar. Ya çok gereksiz bir şekilde bize şu an şey var. Ee, ne onda dur. Çiçekler var, tamam mı? Mesela şu mücevherleri bıraksak gene işimize yarayacak ama mücevherleri de bırakamıyoruz. Çünkü şey yapmamız lazım. Çantada bin eşya olsun, tamam. Çantamızda şu an bin eşya varmış. Çok önemli değil o. Bir saniye. Tamam, güzel güzel. Kız gibi hapşırdım biliyorum ne. Şimdi yani videoda olmasa hapşırdım bağırdım da. Bütün <laughs> uyandırabilirdim de gerek yok. İki tane altın mı kalmış? İki tane altın kaldıysa dur bunlar da hemen olsun. Hemen gidelim şey yapalım, ondan sonra onu satalım. Abi şu şeylerden çok ümitliydim ya. Sandıklardan çok ümitliydim. Ama sandıklardan ümitli olduğum için ol-, olduğum kadar güzel şeyler çıkmadı, lanet olsun ki. Kum çıktı sadece. Kumu götüme mi sokacağım ben bu saatten sonra? Güzel. Paralarımız oluyor bu arada. Böcek, böcek, böcek çıkar bana, böcek. Aptal karı. Çiçek istemeyebiliyorsun. Böcek çıkar bari de bir boka yarar orada. Bak ben senin için çiçek topluyorum. Yarın bu bölüm bütün gün çiçek topladım senin için ben. Sen için ben bu çiçekleri dağdan getirdim, bayırdan getirdim sen. Sen abi sen oturuyorsun anca. Şuradan şey alalım, şu paralarımızı alalım da boş yere silinmesinler. Şimdi şuraya bir gidelim, belki topaz çıkar, şu ok çıktı. Alacağım o oku şimdi bir yerine monteleyeceğim seninle ama neyse.
Çantamız kabasa doluymuş. Hadi ya, öyle mi olmuş? <laughs> Topazı satma çiçek. altı tane çiçek kaldı ve altı tane çiçek çıkmıyor ya şu an. Acayip sinir bozucu. altı yüz iki lira var, tamam. Kaldı beş, kaldı dört. Kaldı dört. Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Elyaf alabiliyor muyuz? Varmış, güzel. Orman meyvesi de alabiliyoruz. Elyaf ne kadarımız var? Elyaf, elyaf, elyaf dört tane varmış. Daha yeni almışız lan elyafları zaten. Ay gittik şeye vurduk. Çiçek hala yok. O zaman ben videonun dışında biraz kasacağım hocam, tamam mı? Videonun dışında hocam ben böyle bir, bir iki saat kadar şey yapacağım. Şu ağaçları kıracağım, taşları kıracağım, onları kıracağım, bunları kıracağım, şunları kıracağım. Alan açmam bir belki şunu yok, onu onu para biriktiririz. Onu hallederiz. Şu çiçekleri toplayacağım falan filan. Karıya vermem muhtemelen videonun dışında. Ee, onunla beraber veririz karıya. Tavuk varmış gene. Çantamız tıka basa dolu. Gidelim şu bari şeyleri yapalım. O kadar kömür topladık. Demirlerden ne kadar? yirmi dört tane demir oluyor. Tamam, gel bir tane de fırın inşa edelim sizde. Bir tane de fırını yapalım şöyle hocam. Tamam mı? Gidelim. Şu fırına da mesela şeyi verelim. Altın verelim. Tamam. Ben videonun dışında kasacağım hocam dediğim gibi. Çünkü başka türlü bu işleri toparlayamayacağız belli ki. Bizim beş tane zümrütümüz var mıydı? Bizim beş tane zümrütümüz yokmuş. Bir tane zümrüt ihtiyacımız kaldı şu an kala kala. Ağaçları ağaçları keserim hocam. Öyle öyle toparlarız. Evet hocam. Yine oyuna ve abone olmayı, like atmayı, daha çok fazla serisinin gelmesini istiyorsanız ben yorumlarda bunu belirtmeyi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Evet hocam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapacağız şimdi? Gideceğiz bu çiçeği bu karıya vereceğiz. Ondan sonra paramı, parayı da yaptım. Parayı da gideceğiz. Ablaya vereceğiz. Hayvanları sevdiğini, sevdiğini umuyor, umarım. Bununla daha fazla hayvan bulabilirsin dedi. İksir verdi bize. Bana böcek ver böcek. Sen bana yardım ettin, ben de sana yardım edeceğim. Nadide bir kumaş dokuyabiliyorum. Onunla hayvanları seni ebediyen sevecek. Bana malzeme getirsin senin için. Abla. Siktir git. Sağ ol, çok naziksin. Lütfen minnettarlığımın göstergesi olarak bunu kabul ettirdi. Oha. Anahtar. Evet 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 evet. İnşa et, inşa et, inşa et. Peki bir şey soracağım. Bu ne boka yarıyor? Göz alıcı hayvanlar daha fazla kaynak bırakır. Hayvanlar ve periler yakında ortaya çıkar. Aha. Hayvan ortaya. Ha, hayvan mı şey yapıyoruz? Spawn ettiriyoruz.
Ben anlamadım. Ben anla ben A K P'liyim ben. <laughs> Dur, eşya satabiliyorsak eşya satayım ya da dur. Cam şişe yapalım, cam şişe yapalım. Aa koyun. İlk önce elyaf alalım ondan sonra öldürelim. Güzel. Peri, pasif can ve enerji yenilemeni sağlar. Abla bin liranın karşılığında bu mu? Abla bin liranın karşılığı bu mu? Sen benden daşak mı geçiyorsun abla? Şaka mı bu? Daşak mı geçiyorum ben? Ben bin lira para verdim lan. Bu mu lan karşılığı? Boşu boşuna para verdik var ya, iyi mi? Ananın <laughs> Ya sat şunu gitsin Allah aşkına ya. Balıkları satmayalım. Balıklardan şey yapacağız çünkü. Ee, yemek yapmamız lazım. Yemeğimiz yok. Aa, biz tavuk üretiyoruz değil mi habire? Neyse tamam, üretip dursun ya onlar. Bir hayvanlarla bir sorun yok benim. Balık inşa edelim. Cami inşa edelim. Ben böyle böyle hocam siz yokken takılacağım bir saat iki saat böyle malzeme depolayacağım. O yüzden evet hocam kal. Ee, tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone falan like. Ha.